Minecraft Fatih şehrinin başkanı Fakir Bey. Hemen dışarı çıkın hemen.
Ha? Neler oluyor? Bu da kim? Bu da kim? Dur ya, başımız daha beladan yeni kurtuldu. Yine ne oluyor? Olamaz ya, yine ne oluyor? Yine neler oluyor ya? Ha? Sen de kimsin? Seni tanıyor muyum?
Ben Minecraft dünyasının en büyük karakolundan geliyorum. Kanun namına sizi tutukluyorum Fakir Bey.
Ne? Nasıl yani? Sen beni tutuklayamazsın. Ne gerekçeyle beni tutukluyorsun ha, söyle.
Bir köyü yakmakla suçlanıyorsunuz ve tutuklusunuz. Sakın karşı koymayın, yoksa silah kullanırım.
Tamam bak, sakin ol. Önce ben bir şehrimizin polisine falan danışayım. Dedektif Tarık'a falan bir danışayım. Konuşalım, ondan sonra ne isterseniz yaparım.
Tamam ama bu süreçte gözümün önünden ayrılmayacaksınız. Hadi bakalım gidiyoruz.
Nasıl olur? Fakir Bey'i tutuklayamazsınız. Elinizde bir kanıt var mı ha? Evet, kardeşimi tutuklamanız için bir kanıta ihtiyacınız var.
Siz beni anlamadınız galiba. Fakir Bey benimle geliyor. Eğer karşı koyarsanız şehrinizi mühürlerim ve herkesi buradan kovdurttururum.
İnanamıyorum ya Dedektif Tarık, ne yapacağız, ne yapacağız?
Fakir, şu anda elimizden hiçbir şey gelmiyor dostum. Bu yüzden maalesef onlarla gideceksin. Hapse gireceksin. Ama merak etme. Elinde sonunda seni oradan çıkaracağım.
Tamam dostlarım, sizlere güveniyorum. Görüşmek üzere.
Hayır olamaz. Buna izin veremem. Hayır. Polis bey, izin verirseniz kardeşimle başa baş konuşmak istiyorum. Onunla vedalaşmak istiyorum.
Tamam ama çok fazla uzun sürmesin. Hadi sizi bekliyorum.
Fakir, gel kardeşim. Seninle konuşmam gerekenler var. Vedalaşalım, ondan sonra da git. İnanamıyorum ya. Fakire niye bunu yaptılar ki şimdi? Fakir, hadi gel. Fakir kardeşim, bir planım var. O yüzden onlardan uzağa geldik seninle.
Zengin abi, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ne olursun bana akıl ver. Bana yardım et.
Fakir, öyle sanıyorum ki sana tuzak kuruyorlar. Bu yüzden seni bu tuzaktan kurtaracağız kardeşim, merak etme. Şimdi gittiğin hapishanede tanıdıklar aracılığıyla hapishaneye birkaç bir şey sokacağım. Ondan sonra onları kullanarak o hapishaneden kaçacaksın, tamam mı? Başka hiçbir çaren yok.
Tamam zengin, sana güveniyorum ama nasıl yapacaksın ki bunu?
Sen orasını hiç merak etme. Büyücüyle konuşacağım. Senin için bir şeyler ayarlayacağız. Hapishaneye bir şeyler sokacağız, merak etme.
Tamam zengin, hadi bir an önce dönelim, daha fazla şüphelenmesinler.
Tamam kardeşim, hadi dönelim hemen. Polis bey, polis bey, tamamdır, artık fakiri götürebilirsiniz. Ama unutmayın, o suçsuz biri.
Tabi tabi öyledir. Hadi fakir gidiyoruz. İşte geldik. Artık yeni evin burası. Burada yaşayacaksın artık.
Ya polis bey, burası nasıl bir hapishane ha? Her yerde lavlar falan var. Böyle hapishane mi olur? Siz beni burada resmen ölüme terk ediyorsunuz. Nasıl yaşayacağım ben burada?
Orası beni hiç ilgilendirmez. Hadi gir içeri.
Tamam ya tamam, giriyorum, sakin ol. Olamaz ya olamaz. Niye bunlar hep benim başıma geliyor? Ha? Bu da ne böyle? Burası nasıl bir hapishane? Yanlışlıkla buraya düşsem mahvolurum. Ha? Buradan geçebilir miyim? Hayır geçemem, cam kırılmış. Şimdi buradan nasıl soğuk giriyordur? Ben nasıl uyuyacağım burada, nasıl uyuyacağım? İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Umarım zengin beni buradan bir an önce kurtarır.
Hehehe, işte bu kadar. Kötü Herobrine'in çocukları fakire tuzak kurdu. Fakir sonsuza kadar burada kalacak. Şimdi şehir daha savunmasız. Şehri ele geçireceğiz. <laughs>
Olamaz ya olamaz. Acaba zengin nasıl bir yardım yapacak bana? Bu hapishaneye bir şey sokması imkansız. Acaba başarabilir mi ya? Neyse biraz etrafa bakayım da ne var ne yok bir göz atayım. Belki çoktan bir şeyler sokmuştur zengin içeri. Birazcık etrafa bakayım en iyisi. Ama burada nerede olabilir ki? İnanamıyorum ya. Şu sandığa bir bakayım. Acaba neler var sandıkta? İnanamıyorum. Buradan kurtulmamın imkanı yok, imkanı. Zengin hem bana nasıl yardım edecek ki? Herhalde burada kaldım ben. Ha? Bu da ne? Görevler mi? Bir bakayım. Acaba bu zenginden bana bir mesaj olabilir mi? Gizli sandığı bul. İnanamıyorum. Bu kesin zenginden bana bir mesaj. Gizli sandık varmış burada. Ama nerede olabilir ki? Her yerde lav var. İnanamıyorum ya. Şimdi nasıl bulacağım ben onu? Şu örümcek ağların içinde olabilir mi? Hayır hayır olamaz. Ha? Nerede olabilir acaba ya? Nerede olabilir? Bu lavın arkasında desen oraya nasıl geçeceğim? Bir dakika. Ha? İnanamıyorum. Bu da ne böyle? Evet işte burada bir sandık var. Hemen içine bakayım hemen. Ha? Yine bir görev kitabı. Bakayım şuna. Burada da bir içecek var. Ateş direnci iksiri. Zengin, zengin çok teşekkür ederim abi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Beni hiç unutmadın. Bakalım bunda ne yazıyormuş. Lavın içindeki çıkışı bul. Demek bu lavın içinde bir çıkış var ha. O zaman şu iksiri önce bir içeyim. Bakalım o çıkışı hemen bulabilecek miyim? Tamam, iksirin etkisi geçmeden hemen şu lavın içine gireyim. Nerede olabilir bu? Nerede olabilir? Gerçekten çok korkuyorum ya. Nerede burası? Nerede? Galiba buldum. İşte buralarda bir yerde. İşte burada da bir sandık var. Bu ateş direnci olmasaydı bu lav kesinlikle beni öldürürdü. Kesinlikle. Bakayım. İşte burada bir iki tane basınç plakası. Bu sayede kapıyı açabilirim. Bir görev daha var. Hadi bakalım. Bakalım burada ne yazıyor? Basınç plakasını taş basamağın üzerine koy. İşte bu kadar. İşte zengin. Çok teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Hadi iksirin etkisi geçmeden hemen çıkayım buradan. İşte buldum. Hemen şuraya koyayım şunu. İşte özgürüm galiba. Galiba özgürüm. Yine de hemen sevinmeyeyim. Ne olur ne olmaz.
Bu iksir olmasaydı kesin ama kesin ölmüştüm. Zengin sağ ol abi. Seni çok seviyorum. Şu lavlara çok dikkat etmeliyim. Yoksa mahvolurum. Şuraya bakar mısınız? Nasıl bir hapishane burası ya? İnsan böyle hapishane yapar mı hiç? Bu kesinlikle bana kurulmuş bir tuzak. Evet evet kesinlikle. Şuralardan çok dikkatli geçeyim yoksa yanarım. Bakayım. İşte bir görünmezlik iksiri. Bu sayede gardiyanların yanından çok kolay geçebilirim. Hemen alayım şunu. Bir de ateş direnci iksiri var. Evet, bu da çok işime yarar. Şimdi iksirin etkisi geçerse bunu kullanırım hemen. İlk önce görünmezliği kullanayım. Tamam, bu kadar. Şimdi şu lav iksirini bir kere daha içeyim. Şimdi bir kere daha lavın içinden geçeceğim çünkü. İşte bu da tamam. Hadi fakir, bunu yapabilirsin. Evet, hadi. Hadi. Ha, işte nerede burası? Ha, işte çıktım sonunda be. Arkadaşlar sizce de çok tehlikeli bir yer değil mi burası? Sizce bu bana kurulmuş bir tuzak mıydı? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtin arkadaşlar. Bize destek olmak için like atmayı da sakın unutmayın. Hadi bir an önce bu hapishaneden kurtulmalıyım. Bu hapishaneden kurtulup bu tuzağı bize kim kurduysa onu bulmalıyım. İşimiz çok ama çok zor. Gerçekten çok korkunç bir hapishane burası ya. İnanamıyorum, şuraya bakar mısınız? Burada insanın başına her şey gelir, her şey. Gerçekten çok kötü bir hapishane. Eğer bana bunu yapanı bulursam onu bu hapishaneye tıkacağım. Ve görecek o. Cezasını çekecek. Ha? Burada bir sandık daha var. Bakalım burada neler var. Ha? Bu Altın Şövalye'nin kılıcı. Altın Şövalye dostum. Bana destek olacağını biliyordum. Hemen şunu alayım. Burada da zırhlar var. Bu zırhlar niye var ki acaba? Bakayım şunlara. Şu kitaba da bir bakayım. Gardiyanlar mı? Nasıl yani? Gardiyanlar mı var burada? İşim gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. İnanamıyorum. Bakayım bunda ne yazıyor? Dikkatli ol. Gardiyanlara görünme. Sandıktakileri giy. Gardiyanları öldür ve demirleri al. İleride işe yarayacak. Olamaz, olamaz. Nasıl yapacağım ben şimdi bunu? Neyse, hemen şu giysileri giyeyim. Of zengin ya. Senin elmas setin yok muydu? Onlardan verseydin bari. Hemen şunları da bir giyeyim. Evet, işte burada. Neyse ki görünmezim arkadaşlar. Umarım beni görmezler. Bakalım, bakalım neler olacak. Ha, işte iki gardiyan orada. Ama ondan önce şurada bir sandık var. Ona da bir bakayım. Burada bir kitap daha var. Acaba bunda ne yazıyor? Bakalım şuna da bir. Köylüleri kurtar. Ha? Nasıl yani? Köylüler mi var burada? Nereye geldim ben? Nereye geldim? Göreceksiniz pis gardiyanlar. Nasılsa beni göremiyorsunuz. İkinizi de öldüreceğim. İşte buradayım. Görebiliyor musunuz beni? Ha? Görebiliyor musunuz? Hayır, göremiyorsunuz. Hadi bakalım. Al sana, al sana. İşte bu kadardı. Sıra sende. Al sana, al sana. İşte kötülerin sonu böyle olur. Sırada ne var acaba? Bir an önce kurtulsam şuradan. Ha? O da kim? Düşman mı acaba? Bir gidip öğrenmem lazım. Umarım iyi biridir. Yoksa daha fazla insan öldürmek istemiyorum. Hey sen, ne arıyorsun yolumda? Hemen çekil.
He, kim konuştu, kim konuştu?
Ha, bir dakika ya. Benim görünmezlik iksirim vardı değil mi?
Anladığım kadarıyla sen fakir olmalısın. Zengin Bey bana söylemişti. Galiba görünmezlik iksiri yüzünden böylesin.
Evet, ne istiyorsunuz benden hemen söyle.
Hemen köyümüze yardım etmen lazım. Birkaç tane Herobrine'in çocukları, yani kötü Herobrine şehrimizi ele geçirdi. Onları öldürmen lazım. Ama çok ama çok dikkatli ol.
Tamam, sen orasını merak etme. Sonunda çıkışa ulaştım. Galiba kazandım. O polisi de bulursam mahvedeceğim. Görecek o. Ha? Köye hoş geldin. Son. Galiba kurtuldum. Olamaz. Köy çok kötü durumda gözüküyor. Herobrine'in çocukları burada olmalı. Arkadaşlar, sırada son bir görevim kaldı. Bu şehri kötü Herobrine'lardan temizlemem lazım. Ve videonun sonunda size bir sürprizim var. Videonun sonunda yorum atanları ve like atanları okuyacağım. Ve hepinize selam göndereceğim arkadaşlar. Videoyu sakın beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Son görevimizi de halledelim. Tamam, şimdi siz göreceksiniz. Mahvedeceğim sizi. Galiba bana tuzak kuran da kötü Herobrine'lardı. İnanamıyorum. Köylülere bakar mısınız nasıl da kaçışıyorlar. Gerçekten çok korkmuşlar. Bu masum insanları korkutmayı nasıl cüret edersiniz ha? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? İşte kötü Herobrine'lardan birisi orada. Göreceksin sen. Bu insanları esir almak neymiş göreceksin.
Ne fakir? Sen nasıl kurtuldun? Nasıl kurtuldun?
Nasıl mı kurtuldum? Al bakalım. İşte böyle kurtuldum. Seni kötü Herobrine seni. Ha? Bir tanesi de orada.
İnanamıyorum, fakir kurtulmuş, inanamıyorum.
Şimdi sen göreceksin. Gel buraya pislik seni. Al sana. Daha var mı acaba ya? Ha? İşte biri de orada. Seni gidi kötü Herobrine seni.
Fakir, beni öldürsen de bizden daha çok var. Bir gün hepinizi öldüreceğiz, hepinizi. Birimizden değil, hepimizden öleceksiniz fakir.
Öyle mi? Sizinle savaşmaktan hiçbir zaman bıkmayacağız. Her zaman iyilik için savaşacağız. Alın bakalım. İşte senin de sonun böyle olur. Neyse, köyü kurtardım. Bir an önce şehrime döneyim artık.
Fakir, kardeşim yaşasın, kurtulmuşsun.
Evet zengin, hepsi senin sayende. Sana çok ama çok teşekkür ederim abi.
Sadece benim değil fakir. Bize destek olan arkadaşlarımızın da sayesinde. Hadi hepsinin ismini okuyalım.
Arkadaşlar bize destek olan Yiğit Çelik, Berat Efe, Mert, İsmail, Emrullah, Ayşegül, ondan sonra İlkan.
Evet, sonra Gülsen, Süleyman, Esmira, sonra Mehmet Efe, Ahmet, Yusuf, Eda. Arkadaşlar, hepinizin ismini sonraki videolarda kullanmaya çalışacağız. Her videoda belirli kişilerin ismini okuyacağız.
Şimdilik hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.